Gel gel, kaçma.
Evet, değerli hemşerilerim, bir taraftan şehrimizin hem doğusunda hem batısında hem de güneyinde yeni yerleşim alanları açarken Alıç Sekisi, Hasancıklı ve Önsen bölgesinde bir taraftan da şehrimizin tarihi dokusunu ortaya çıkarmak için çalışmalarımız devam ediyor. Bu bölge bizim şehrimizin tarihi dokusunun <clears throat> merkezi ve civarı olan bir alanımız. Sarayaltı yolu çalışmalarımız hızla devam ediyor. Genişletme, kamulaştırma. Ee, arkadaşlarımızın vermiş olduğu bilgiye göre yüz otuz altı civarında burada binada kamulaştırma aşamasını yüzde altmış beşlere getirdik ve yıkım devam ediyor. Öyle tahmin ediyorum ki yıl sonuna kadar kamulaştırma işlemlerini bitirmiş ve önümüzdeki yılda hem buranın açılması hem de köprünün açılmasıyla birlikte bu Sarayaltı yolunu tamamlamış olacağız. Burası tabii bizim için son derece önemli. Özellikle tarihi konaklarımızın, tarihi yapılarımızın olduğu bir bölge. Bir de Trabzon Caddemizin trafik yükünü azaltacak bir bölge. Valilik Meydanı ile, e, Valilik Meydanı projemizin de ortaya çıkmasıyla Trabzon Caddesi'nde trafiği biraz daha azaltmış olacağız. Ve oradaki yoğunluk olan trafiği buradan ve kaleden e, civarından aktarmış olacağız. Bu da e, Trabzon Caddemizin, Kıbrıs Meydanımızın trafik yoğunluğu azaltmış olacak. Diğer taraftan bu yolun açılmasıyla Bahtiyar Yokuşu gibi burada üç konağımız var arkamda gördüğünüz Kadıoğlu ve iki konak daha var. Burayı inşallah valilikten aldığımız destekle hem belediye bütçemizden katmış olduğumuz desteklerle yeni bir restorasyon yapıp e, yeme içme ve konaklama merkezi haline getireceğiz. Arkadaşlarımız üzerinde çalışıyor. Dondurma müzemizi de bu mekana taşımak için proje çalışmalarımız devam ediyor. Ben tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hemşerilerimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şu bahçe mesela kullan, alan kullanılır. Burası otopark olabilir. Şurası, şu duvar mesela sonradan yapılmış. Yani belki şu binalar da kalır. Hı? Yani şunlar da mesela kamulaştırmak gerekiyor. Park, otopark alanı olarak buraya fiyatlar olabilir. Bu duvarlar falan gözden geçirildi. Demirler falan var.
Hocaya değil.
Sen bir yukarı daha çık.
Oy ayağında terliğini giyeydi kızım ha.
Ha, o terlikler de böyle.
O zaman bir irtibat kurun, versinler isimlerini, siz dağıtın yani.
Tamam mı?
Hem şeyle de telefonuyla.
Sen eğilme.
İsimlerini size versinler, siz dağıtın. Tamam mı?
Sen eğilme.
Başkanım bir de bizim telefonlar çek.
Lan buraya bak. Umut, buraya bak.
Maşallah, maşallah.
Buraya bak buraya. Keskin bakışlı bir şey olacak bu. Çok sert duruyor, çok.
E ne yapsın ciddi yani.
Buraya bak.
Gülürdü ama her zaman.
Hı. Ha güldü. Maşallah, maşallah.
Güldü güldü.
Umut Talay'ı ne veriyorsunuz?
Araba.
Gel.
Olur başkanım.
Al bakalım. Şunu da sen. Hadi bakalım.